Fatih Hoca'nın kadro tercihini nasıl buluyorsun?
Yücel, saygı duymak lazım. Hocanın fikri, hocanın düşüncesi çok önemli. Hoca rakibinin ne olduğunu, neler yapabileceğini en iyi bilenlerden biri. Çünkü en azından bir haftadır 10 gündür veya devamlı Galatasaray'ın nasıl oynadığını mutlaka ekibiyle beraber hep izliyorlar. Ama izleseler bile değişen bir şey yok. Niye? Galatasaray'daki oyuncuların hiçbirini tutabilecek defans anlayışında olan oyuncusu yok Trabzonspor'un. Bunlara dur diyebilecek, pozisyonu ertele şey yapabilecek, durdurabilecek veya hava toplarında hakimiyeti sağlayacak bir Trabzonspor yok ki. O zaman ne yapması lazım? Karar vermesi lazım. Ya lig ya Ziraat Kupası. Şimdi ligde olduğu yer ortada. Şimdi en önemli şey çarşamba günü oynanacak Ziraat Kupası'nda kazanmak istiyor Trabzonspor. Kolay mı? Asla kolay değil.
Çok zor.
Zor mu? Çok çok zor. Çok çok zor. Ama en azından oyuncuları dinlendirip oyuncularla sonrasında bak işte nasıl gol yedik. Bak işte nerelerden geliyorlar. En güçlü yanları neresi? Bunları daha iyi dersine çalışıp en azından savunma yapmayı çok daha iyi fazlaca bilen sporcuları oynatırsa kontrataktan bulacağı goller Trabzonspor'un kazanmasına sebep olur. Aksi takdirde çarşamba günü oynanacak maçta da bana göre favori olan takım Galatasaray'dır.
Evet Kral. Tabii kadroya baktığımızda kalede Uğurcan 4-2-3-1 düzeninde çıktı. Sevgili Fatih Hoca takımını öyle sürdü. Sağda Malheiro, solda Arif, merkez stoperler Okay Batagov, önlerinde Lundstram, Mendy, hemen önlerindeki üçlü Visca, Mustafa Çam, önde Enis tabii. Bardi, pardon, Enis vardı. Tabii en fazla gol atan oyuncularını oynatmadı. Nwakaeme'yi oynatmadı. Banza, Simon Banza'yı oynatmadı. Onları da çarşambaya hazırlıyordu. Kral tabii bunun öncesinde her iki takım yaptıkları son 5 maçları çok değerli. Onları hemen getirdim. Ve bu 5 maçta evet ligdeki 5 maçta 4'ünü kazanan bir Trabzonspor, 5'te 5 yapan bir Galatasaray. Trabzonspor Kasımpaşa'da berabere kaldı. Galatasaray bütün maçları kazandı. Aşağı yukarı denk takımdı ama sen de söyledin 96 milyon euroya, 94 milyon euroya 266 milyon euro çok büyük bir fark var oyuncular arasında.
Ama şurası çok değerli. Son 5 maçlarını olmuş. Kendi aralarında yaptıkları maçların 5 maçın 4'ünü Galatasaray kazanmış. Biri berabere bitmiş. 19 gol atan Galatasaray'a 13 gol atan Galatasaray'a 5 golle cevap vermiş Trabzonspor. Trabzonspor geçmişindeki şaşalı döneminden, iyi döneminden uzak bir Trabzonspor şampiyon olduktan sonra Abdullah Avcı ve ekibinin şampiyon yaptığı o günden sonra Trabzonspor'da bir iniş var kral. Burada da iki takımın yaptığı kendi aralarındaki maçta Galatasaray'ın hep üstünlüğü var. Tabii Hemen şurada buyur kral.
Yücel. Yücel bak burada şunu da söyleyelim. Fatih Tekke'nin yapacağı hiçbir şey yok. Fatih Tekke ikinci mi üçüncü teknik direktör olarak geldi. Ve transferleri Fatih Tekke yapmadı. Fatih Tekke elindeki bu dar kadroyla kalitesiz eksik bence. Kalitesi eksik, az olan futbolcular ordusuyla elinde olan bu, yapabileceği bu, oynatabileceği bu. Ben burada Fatih Hoca'yı suçlu ve sorumlu bulmuyorum. Herkes de bulmasın diyorum. Çünkü niye? Transferleri yapan Şenol Hoca'ydı. Veya idarecilerdi, yöneticilerdi. Ne yaptı? Sadece adam teklifi bile hiç okumadan imzaladı. Bu kadar özden, içten Trabzonsporlu bir Fatih Tekke var. Tabii ki hizmetleri oldu çok. Teşekkür ediyordur mutlaka Trabzonspor. Ben de teşekkür ediyorum. Hakikaten çok iyi golcülerden bir tanesidir Fatih Tekke. O yüzden Fatih Tekke bunların hiçbirinin sorumlusu ve suçlusu değildir. Bunların tek suçlusu vardır. Şenol Güneş'tir.